Vecihi Hürkuş, Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerinden biri. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisidir. on sekiz Ocak bin sekiz yüz doksan altı Cumartesi günü İstanbul'da doğdu. Babası İstanbul'da bir aileden gümrük müfettişi Ali Fehan Bey, annesi Vidin'de doğmuş, daha sonra İstanbul'a gelmiş Zeliha Niyir Hanım'dır. üç yaşındayken babası Ali Fehan Bey ölmüştür. Çok genç yaşta dul kalan annesiyle geniş bir ailenin içinde amcalar, halalar, enişteler, yengeler, ağabeyler ve ablalarıyla birlikte büyümüştür. Bir süre sonra Harbiye'de resim hocası olan amcası Ahmet Şekür Bey'in yanına sığınmışlar, sonra da annesi ve kardeşleriyle Üsküdar'a yerleşmişler. Vecihi çok canlı ve hareketli bir çocukluk geçirmiştir. İstanbul'u Bebek'te okudu. Üsküdar'da Füyüzati Osmaniye Rüştiyesi'nde ve Üsküdar Paşa Kapısı İdadisi'nde okudu. Sanata olan ilgisinden Tophane Sanat Okulu'na geçti ve bu mektebi bitirdi. bin dokuz yüz on ikide Balkan Harbi'ne eniştesi Kurmay Albay Kemal Bey'in yanında gönüllü olarak katılan Vecihi, Balkan Harbi sonunda İstanbul Ordu Kumandanlığı tarafından kumandanlıkla görevlendirildi. Çocukluk döneminden beri tayyareci olmak istiyordu. Yaşı küçük olduğu için Tayyare Makinist Mektebi'nden küçük zabit olarak mezun oldu. Makinist olarak Birinci Dünya Savaşı'nda Bağdat cephesine gönderildi. Ancak iki Şubat bin dokuz yüz on altıda bir uçak kazasında yaralandı ve tekrar İstanbul'a geldi. İyileştikten sonra Yeşilköy'deki Tayyare Mektebi'ne girdi. Burada yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz on altı tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirdi. on beş Kasım bin dokuz yüz on altıdaki mezuniyetinden sonra pilot diplomasını aldı. bin dokuz yüz on yedi sonbaharında Kafkas cephesine yedinci Tayyare Bölüğü'ne atandı. Orada bir Rus uçağı düşürerek Kafkas cephesinde uçak düşüren ilk tayyareci oldu. Kendisi uçak düşüren ilk tayyarecimiz olarak tarihe geçti.
sekiz Ekim bin dokuz yüz on yedi günü bir hava savaşında yaralanarak düşünce Ruslara esir olmadan önce uçağını teslim etmemek için yaktı. Esir olarak Hazar Denizi'ndeki Nargin Adası'na gönderildi. Azeri Türklerinin yardımı ile adadan yüzerek kaçtı. Nargin Adası'nın karşısındaki Bakü, Rus işgali altında olduğundan savaşa katılmayan İran'da karaya çıktılar. Birlikte kaçtığı istihkam teğmeni Salih Bey ile iki buçuk ayda yaya olarak Süleymaniye üzerinden Musul'a geldiler. İstanbul'a geldiğinde savaşın sonu gelmiştir artık. Başkent İstanbul Hava Müdafaa Bölüğü'ne tayin oldu. Vecihi Bey İstanbul Hava Müdafası'na katıldı. İstanbul işgal edilince esaretten dönen askerlerin arasında gizlice Konya'ya gelerek Kurtuluş Savaşı'na katılmıştır. Kurtuluş Savaşı'nda Vecihi Hürkuş bir sivil pilottur. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son uçuşunu yapan İzmir Seydiköy Hava Meydanı'nı işgal eden tayyareci olmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden üç defa takdirname alarak kırmızı şeritli İstiklal Madalyası kazanmıştır. Kurtuluş Savaşı devam ederken Akşehir'de Jandarma Komutanı Ratip Bey'in kızı Hadiye Hanım'la evlendi. İzmir'de Gönül, İstanbul'a döndüklerinde de Sevim isimli iki kızı olmuştur. Savaş sonrası İzmir'de Seydiköy'de açılan Tayyare Okulu'nda yeni tayyarecilere eğitime başlamış, tam o sırada bin dokuz yüz yirmi üç yılı başlarında İzmit Mıntıkası Tayyare Bölüğü'ne atanmıştı. üç aylık yaptığı görevden sonra Hürkuş'ta savaşta çekilen yoklukların giderilmesi amacıyla havacılığı millileştirme düşünceleri başlamıştı. Edirne'ye yanlışlıkla inen bir yolcu tayyaresini almaya görevlendirilmiş, hizmet karşılığı bu uçağa Vecihi adının verilmesi bin dokuz yüz on dokuzdan beri uçak projeleri yapan Hürkuş'ta uçak inşa etmek düşüncesini yeniden canlandırmıştır. Ganimet olarak Yunanlılardan ellerine geçen pek çok motordan yararlanarak projesini hazırlayıp ilk uçağı Vecihi K altı imal etmiştir. Uçağı için uçuş müsaadesi istemiş, uçabilirlik sertifikası için bir teknik heyet oluşturulmuş ancak teknik heyetin içerisinde deneyimli ve yeterli personel bulunmadığından gecikmiştir. Sonunda teknik heyetten birinin Vecihi, biz sana bu lisansı veremeyiz. Uçağına güveniyorsan atla uç, bizi de kurtar sözü üzerine Hürkuş yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte uçağı Vecihi K altı ile ilk uçuşunu yapar. İzin almadan uçtuğu için cezalandırılır ve uçağına el konulur. İstifa ederek hava kuvvetlerinden ayrılıp Ankara'ya gider. Kurulmakta olan Türk Tayyare Cemiyeti'ne katılır. Türk Tayyare Cemiyeti Fen Şubesi'ni organize etmekle görevlendirilir. Fakat burada da işler beklediği gibi gitmez.
Türk Tayyare Cemiyeti'nin planları ve projeleri başarısızlıkla sonuçlanır. Daha sonra Milli Savunma Bakanlığı Kayseri'de Tayyare Onarım ve Motor Anonim Şirketi adında bir fabrika kurmak için anlaşır. Vecihi Hürkuş da bu işletmeye davet edilir ve TOMTAŞ'ın öncülüğünde Almanya'ya seyahat eder ve oradaki uçaklar hakkında incelemelerde bulunur. Hürkuş yurda döndükten sonra Ankara-Kayseri arasında ulaşım uçuşları yapar ve bu uçuşlar yurdumuzda ilk hava yolları uçuşları olarak değerlendirilebilir. Milli havacılığımız için güzel bir başlangıç olan TOMTAŞ ne yazık ki bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar çalışmalarını devam edebildi. Kötü yönetimi yüzünden bin dokuz yüz yirmi sekizde iflas etmiş, daha doğrusu iflas ettirilmiştir. Savaştan sonra istediklerini yapmayı başaramayan Vecihi Bey asla vazgeçmeye niyetli değildir. Kendi adını verdiği farklı tip uçaklar yapmaya devam eden Vecihi Hürkuş, başarılı test uçuşları ve gösteriler yapmasına rağmen bir türlü uçuş yetkisi alamamıştır. İlk iki üç girişiminde uçuş izni verilmeyişinin sebebi genellikle aynıdır. Tayyarenin teknik vasıflarını tespit edecek kimse bulunmadığından gereken vesika verilmemiştir cevabını almıştır. Hürkuş bunun üzerine bakanlık nezdinde yapılan girişimler sonucu uçağa istenen belgenin alınması amacıyla Çekoslovakya'ya gönderilmesi için müsaade almıştır. Uçak Ankara'da sökülerek trenle Prag'a götürülmüştür. Daha sonra burada yeterlilik derecesini almıştır. Vecihi Bey yurda döndükten sonra uçağıyla postacılık sektörüne girmiştir. Ama uzun süreli kalamamıştır. Türk Hava Kurumu'nda kısa süreli görevler alan Vecihi Hürkuş ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu kurar. Burada öğrencilere eğitimler verilmiştir, test uçuşları yapılmıştır ve yeni pilotlar yetiştirilmiştir. Bir yandan da Nuri Demirağ'ın da destekleriyle yeni tip Vecihi uçakları yapmaya devam etmiştir. Bir süre sonra Türk Hava Kurumu tarafından Almanya'ya mühendislik eğitimi için gönderilir. İki yılda diplomasını alır. Fakat dönemin bakanlığı tarafından iki yılda mühendis olunmaz denilerek diploması burada kabul edilmez. Sürekli bir şekilde engellenen ve isteklerine tam olarak ulaşamayan Hürkuş bir süre uçmaya ve gökyüzüne ara verir. Kitap yazmaya başlar. bin dokuz yüz ellili yıllarda Kanatlılar Birliği ve Türk Kanadı diye şirketler kurar. Uçaklar alır ve reklamcılık yapmaya başlar. bin dokuz yüz elli dört yılında Hürkuş Hava Yolları'nı kurdu. Türk Hava Yolları'nın seferden kaldırdığı uçaklardan sekiz tayyare Ziraat Bankası'ndan krediyle satın alınmıştı. Bir takım güçlüklerle uğraşarak hava yollarının sefer yapmadığı yerlere seferler koyarak izin vermediklerinde gazete taşıyarak çalışmak istedi. Ama kazalar, kaçırılmalar, Sabotajlar sonunda Hürkuş Hava Yolları'nın uçakları uçuştan men edildi. Hayatının sonlarında çok sıkıntı çekmiş, borçlandırılmış, uçamayacak duruma düşürülen uçaklarının sigorta giderleri borcuna eklenmiş, davalar nedeniyle vatana hizmet tertibinden kendisine bağlanan çok yetersiz maaşına bile haciz konmuştur. Ankara'da anılarını yazarken beyin kanamasından komaya girdi. Gözleri ve kalbi göklerde olan Vecihi Hürkuş, insanların Ay'a ayak basmak üzere dünyadan ayrıldığı gün olan on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hastanesi'nde hayata gözlerini yumdu. Ankara Cebeci Asri Mezarlığı'na defnedildi. Bugün sizlere Vecihi Hürkuş hakkında bilgiler sunduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.